Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 29 Nisan 2024 Pazartesi saat 17.54. Piyasalar kapanmak üzere. Bugün borsayı inceleyeceğiz. Borsa bugün 10.000 seviyesini kırdı arkadaşlar. Şu anda da 10.060 puan seviyesinde. Zaten buraların gelebileceğini hafta sonu videomuzda söylemiştik. Fakat burada söylediğim bir şey daha vardı. Dedim ki 10.000 seviyesinin üzerinde kar satışları gelebilir. Bunu videonun ilerleyen dakikalarında daha geniş bir şekilde inceleyeceğiz. Altın tarafında yatay seyir sürüyor. Hem ons altın tarafında hem gram altın tarafında yatay bir seyir var. Dolar TL tarafı da aynı şekilde yatay seyrediyor. Gümüş tarafında da aynı şeyleri söyleyebiliriz. Ve fonlar tarafında GMSTR gümüş fonu tarafında ve Darphane altın sertifikası tarafında ki bu iki fon borsada işlem görüyor. Bunlarda da düşüşler var. Bugün düşüşlerin hakim olduğu, borsanın bu düşüşlerden negatif ayrıştığı bir gündeyiz. %1.35 bir yükseliş var BIST 100 endeksinde. Bunların hepsini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Kendi stratejilerim nedir? Neler yapılabilir? Bunların hepsini anlatacağım arkadaşlar. Fakat daha öncesinde kanalıma ufak da olsa yorumlarınızla ve beğenilerinizle destek olmayı ihmal etmeyin. Özellikle kanalımın düzenli izleyicilerinden rica ediyorum arkadaşlar. Yeni başlayan kanalımı izlemeye arkadaşlarımızın da eğer videomuzun performansından memnun kalırlarsa abone olarak destek vermelerini rica ediyorum. 10.000 aboneye çok az bir süre kaldı. Burası bizim için psikolojik bir rakam. Bunu geçmem için yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar hafta sonu videomda herkesin kafası biraz karışık, piyasalar net değil, daha çok satıcılı olma ihtimali yüksek bir piyasadan bahsediyorduk. Özellikle tüm dünyada bu böyle. Fed'in 1 Mayıs'taki toplantısındaki açıklamaları büyük ihtimalle şahin olacak. Bakın bugün Avrupa Birliği tarafından öncü enflasyon göstergeleri geldi. Enflasyon yukarı yönlü hareket etmeye devam ediyor. Enflasyonla mücadele etmek çok kolay olmayacak tüm dünya için, tabii ki ülkemiz için de. Peki Fed'in şahin mesajları sonrasında neler olacak? İşte dolar endeksinde güçlenme, 10 yıllıklarda yine yukarı yönlü bir hareket ve tabii ki en önemlisi Fed'in faiz indirimlerinin beklentisi 1'e inmişti. Belki de Fed bu toplantıda Powell yani diyecek ki ya biz faiz indirimlerini çok fazla konuşmaya gerek yok. Biz belki de faiz indirmeyebiliriz. Ben şunu bekliyorum. Acaba ağzından kaçırabilir mi? Faiz de arttırabiliriz. Enflasyon yapışkan bir hal aldı. Verilere bakacağız. Gerçi Fed sürekli verilere bakacağız biliyor. Ama ben Powell'ın çok büyük bir hatası olduğuna inanıyorum. Bu piyasalar 4-5 faiz indirimini fiyatlamadan önce Powell'ın bir konuşması vardı biliyorsunuz. İşte Artık yeterince faizler yüksek kaldı. Faiz indirimlerine başlayabiliriz gibisinden bir söylemi olmuştu, hatırlarsınız. Bundan sonra artık bir daha toparlayamadı. Sözlü yönlendirmelerle de Powell bu işi toparlayamadı. Artık hep bir faiz indirim beklentisi 5'ten 4'e, 4'ten 3'e, 3'ten 2'ye, en son 1 Eylül ayında bir faiz indirimi beklentisi var piyasada. Bakın bu konuşmayla ve bundan sonraki gelebilecek negatif bir veriyle artık bu yıl 2024 yılında faiz indirimi de olmayabilir. Bunun sonuçları ne olur? Arkadaşlar altın yatırımcısını sürekli uyarıyorum. Altın artık bir yatay seviyeye gelebilir. Hafta sonu videomda detaylı bir şekilde anlattım. Ve bir düzeltme gelebileceğini söylemiştim ve düzeltme geldi. Fakat düzeltme derinleşir mi diye bekliyorduk. Derinleşmedi. Ama bu derinleşmeyecek anlamına gelmiyor. Kısa sürede çok hızlı yükselen bir ons altın bir düzeltme yapacaktı. Yani düzeltmenin zamanını tahmin ettik ama düzeltmenin ne derece olacağını hala bilemiyoruz. Bakın şimdi ABD Dışişleri Bakanı Blinken tekrar Orta Doğu'ya gidiyor. Niçin gidiyor? İşte İsrail ile Filistin arasında bir kalıcı ateşkes olabilir mi diye. Şimdi kalıcı ateşkes demek jeopolitik risklerin tekrar azalması demek. Jeopolitik riskler azaldı diye altın düzeltme yapmadı mı? Bir bahane oldu. Peki bu risklerdeki azalmanın dozajı arttığı zaman ons altın bir miktar daha geri gelebilir mi? Gelebilir. Her şeye hazırlıklı olmak lazım. Dünyayı olanları çok iyi okumak lazım. Bakın arkadaşlar, ben bunları uydurmuyorum yani. Altında tekrar bir düzeltme olabilir diye ben bunu akşam rüyamda görüp sabah söylemiyorum. Bunu ben bakıyorum globalde neler oluyor diye. İşte Fed'in konuşması, Şahin konuşması 1 Mayıs'ta, Blinken'da olası bir ateşkes, esir takası, bunlar olduğu takdirde ons altın jeopolitik riskler düştü diye tekrar bir düzeltme yapabilir. Ama bu yeterli değil. Bir düzeltme olur ama böyle çok keskin de olmayabilir. Çünkü neden? Bütün dünyada artık rezerv para dolara karşı güven kalmamış. Herkes başta Çin olmak üzere rezervlerini altınla takviye ediyor. Yani ABD varlıkları yerine, dolar yerine rezervlerinde altın bulundurmaya çalışıyorlar. Çin halkı altın topluyor. Onlar da tasarruflarını altın olarak değerlendiriyor. Bunun Rusya'sı var, Hindistan'ı var, Türkiye'si var, Güney Afrika'sı var. Var da var yani. Herkes bir şekilde altına yöneliyor. Yani her ne kadar jeopolitik riskler geçti dese de Fed Şahin de konuşsa altını destekleyen faktörler de var. Yok değil yani. Ama bir düzeltme gelebilir mi? Gelebilir. Her şeye hazırlıklı olmak lazım. Altın yatırımcısı bu, aynı zamanda bu söylediklerim gümüş için de geçerli. Ne yapacaklar? Altın yatırımcısı olarak işte düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirecekler. Orta ve uzun vadeli zaten beklentilerimiz belli. Hiç bu kadar Rally görmemiş olsaydık bile yıl sonu beklentimiz 2400 dolar, 2600 dolardı onsta. Gram altında neydi? Bu seviyelerle birlikte gram altındaki beklentimiz de yıl sonu 3200 seviyesiydi. 3200-3500 bekliyorduk. Biz bunun fazlası olabilme ihtimalini konuşuyoruz bu aralar. Hani aşırı bir yükselme olduktan sonra dedik ki acaba artık uçacak gidecek mi? Hiçbir şey tabii ki böyle uçup gitmiyor. Zaten kimse onun uçup gitmesine kimse izin de vermez. Bir şekilde onu vurup aşağı indirirler. Bakın işte jeopolitik riskler geçti falan dediler. Blinken oraya gidiyor. Fed Şahin konuşuyor falan derken altın üzerindeki baskılamayı arttıracaklar. Aynı şey gümüş için de geçerli. Söyleyecek bir şey yok. Şimdi altın, gümüş, bunların fon tarafları hepsi düşüyor. Bakın hızlıca isterseniz bakalım. Gram gümüş 28 lira 40 kuruş. Ons gümüş 27 dolar 26 sent. Bakın bunlar da hep gram gümüş 28 TL'nin üzerinde kaldıkça, ons gümüş de 27 doların üzerinde olduğu sürece yükselişler devam edebilir diye görünüyor. Eğer ki tekrar ekstradan bir saydığım risklerle bir geri düşüş olmazsa. Altın tarafına bakalım. Gram altın 2434 lira, %0.20 düşmüş bugün. Zaten dolar TL tarafından bir destek gelmiyor. Ons altına bakıyorum 2337. 2300'ün üzerinde olduğu sürece, 2300 doların üzerinde olduğu sürece bir sıkıntı yok. Yükselişler devam edecek anlamına geliyor. Dolar TL 32 lira 39 kuruş seviyesinde. Orada da yatay negatif bir seyir var. Ons altın 2337 dolar seviyesinde. Burada da az önce söyledim 2300 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yükselişler devam edecek anlamına geliyor. Gram altın için 2435 TL demiştik. Serbest piyasa kapalı çarşıda 65 TL bir farkla kapalı çarşıda 2500 liradan gram altın satılıyor. Bakın gördüğünüz gibi düşüşlerde makas da aşağı yönlü geliyor. Bu kapalı çarşıdaki esnafın beklentisi düşüşlerin daha da sürebileceği yönünde. Çünkü makaslar kapanmış. Eğer yükselişler hızlı olacak olsaydı veya hızlanacağı yönünde beklenti olsaydı o zaman 100 lira ve 100 liranın üzerinde makaslar olabilirdi. Bakın risklerdeki azalmayı, jeopolitik risklerdeki azalmayı Brent petrol tarafında da görüyoruz. Şu anda 87 dolar 23 sent, %1.11 düşmüş. Bunlar hep Orta Doğu'daki risklerin azalacağının bir göstergesi. Sertifikalar tarafına bakalım arkadaşlar. Darphane altın sertifikası 24 lira 86 kuruş, %1.11 bir düşüş var. Bu seviyeler hep uzun vadeli yatırımcı için ya da kısa vadeli al sat yapacaklar için uygun seviyeler. Çünkü darphane altın sertifikası tarafında makas da yok biliyorsunuz. Düşük komisyonlarla bu işlemi yapabiliyorsunuz. GMSTR fonu tarafında 179 lira 90 kuruş seviyesinde. Orada da %0.66 bir düşüş var. Buralarda aynı zamanda bu fon içinde hem alsat avantajıyla hem de fiyatların bu seviyede olmasıyla birlikte orta ve uzun vadeli yatırımcı için de uygun hem de kısa vadeli alsat yapacaklar için uygun seviyeler. Borsa tarafına gelelim arkadaşlar. Bunları anlattıktan sonra borsa tarafında dediğim gibi 10.000 tarihi zirvesini geçti. Şu anda 10.053 puan seviyesinde %1.39 bir yükseliş var. Artık buralardan sonra ben her zaman söylediğim 10.000 15.000 bandına geldik. Bakıyoruz yabancı kuruluşlardan açıklamalar geliyor. İşte Citibank'tan, JP Morgan'dan artık TL varlıklar değerlendirilebilir yönünde açıklamalar var. Bunlar hem devlet tahvillerine hem de bir kısım bizim borsamızda hisse senetlerine faydası olacak açıklamalar. Biliyorsunuz Standard & Poor's'un bir açıklaması da olacak. Bu beklenti de biraz köpürttü borsayı. 3 Mayıs'ta puan artışı bekleniyor ve bu puan artışı da geldiğinde bu JP Morgan'ın, Citibank'ın yaptığı açıklamalar sonucunda borsada yükselişler de gelebilir. Bu yükselişlerle birlikte kar satışları da gelebilir. Şimdi burada ne yapmalı yatırımcı? Altın ve gümüş yatırımcısı için orta ve uzun vadeli yatırımcı diyoruz. Burada beklentimiz zaten söyledik. Ons tarafında 2400-2600 dolar bir minimum yıl sonu beklentimiz var. Sabırlı yatırımcı için altın tarafında herhangi bir şey yapmasına gerek yok. Bu arada %55'e yakın benim bankamdan bugün mesaj geldi. Mevduatlarınıza %55 faiz veriyoruz diye. Faiz hassasiyeti olmayanlar, riske girmek istemeyenler, ben risk almayayım, İşte düşeceğini öngörmüyorum ama ya altın yatay gider belki, ben gideyim faiz hassasiyetim de yok, paramı mevduata yatırayım diyorsanız kısa vadeli aylık aylık olmak şartıyla, çok uzun süre kalmamak şartıyla, terste kalmamak şartıyla değerlendirilebilir. Borsada kar alma seçeneklerini değerlendirenler ki ben bunlardan biri olacağım, yarını bekliyorum. Borsada kar alma seçeneklerinden sonra Darphane Altın Sertifikası'nda, GMSTR Gümüş Fonu'nda veya yine faiz hassasiyeti olmayanlar için para piyasası fonlarında, ki bu her bankanın para piyasası fonları var. Normal faiz getirisinin de üzerinde faiz alarak değerlendirebilirler. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, borsa tarafında 7200'lerden kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacaklardır. Borsanın 7200'ler dip, buralardan alım yapabilirsiniz, takviye yapın portföyünüze dediğim zamanlardan benim elimde maliyetlendiğim pek çok hisse senedim var. Burada da %40'a yakın bir kar etmiş durumdayım. Bir kısım kar realizasyonu yapabilirim yarın bu 7200'den ve onun öncesinden maliyetlendiğim hisse senetlerinde ve buradan sonra da büyük ihtimalle Darphane Altın Sertifikası ve GMSTR Gümüş Fonu'na geçeceğim. Daha sonrasında olası borsadaki düzeltmelerden sonra tekrar borsa tarafında eksiltmiş olduğum senetlerimi tekrar takviye etmek istiyorum. Olası bir düzeltmede daha aşağılardan kar almayı istemiyorum. Buralar güzel yerler benim için. Yarın da bekleyeceğim çünkü bu son açıklamaların fiyatlaması olmadı. Orta Doğu'dan da eğer güzel haberler gelirse, jeopolitik riskler bir ölçüde daha da düşerse bu ons altın ve ons gümüş tarafını, dolayısıyla gram altın ve gümüş tarafını da, gram altın ve gram gümüş tarafını da daha cazip hale getirecektir ve ben Yatırım araçlarım arasında bir değiş tokuş yapmayı düşünüyorum. Her zaman söylüyorum, kar cebe yakışır. Bu yüzden bu yönde değerlendirmeyi uygun gördüm kendi adıma. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak altın yatırımcısı için herhangi bir sıkıntı yok. Olası düzeltmeler alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. Kısa vadeli al-sat yapmak isteyenler fonlar tarafını, GMSTR ve Darphane altın sertifikası tarafını değerlendirebilirler. Faiz hassasiyeti olmayanlar riskli gördükleri alanlardan aylık aylık değerlendirmek kaydıyla faiz tarafına geçebilirler. Borsa tarafında ben kar alma seçeneklerini yatırım tavsiyesi olmadan değerlendirmek istiyorum ve altın yatırımcısı 1 Mayıs'taki Fed'in toplantısını, borsa yatırımcısı da bu özellikle Citibank'tan ve JP Morgan tarafından gelen açıklamaları ve bunların sonuçlarını takip etmeli ve Blinken'ın Orta Doğu ziyaretinin sonuçları önemli olacak. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buradaki anlattıklarım tamamen kendi fikirlerimdir. Hem teknik anlamda hem de temel anlamda farkındalık yaratmak için yapılan açıklamalardır. Hiçbiri yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalı. Herkes kendi kararını kendisi vermelidir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.